Yeniden selamlar arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Özlediniz mi arabadaki videoları? Epeydir yoktu. Şimdi bugün günlerden salı. Ben dün Ceylin'e dedim ki Ceylin'cim artık bundan sonra kendin gel kızım. <laughs> Seni almaya gelmeyeceğim dedim. Bugün gerçekten gelmeyecektim. Ama ben bugün tamamen unuttum biliyor musunuz? Unuttum ve geldim. Bunu söylediğimi tamamen unuttum ve çıkışa geldim ya. <laughs> Allah'ım ne olacak bendeki bu unutkanlık. Gerçi B12 de düşük değil. Sanırım kafamın içi dolu o yüzden. Unuttum, çıktım geldim. Daha doğrusu şöyle, unutmamın sebebi de şu herhalde. Ben kendi kendime hep sabahtan beri şey diyorum. Evde işte yarın, bu arada misafirlerim yarın geliyor. Bu akşam sizlerle hazırlıklar yapacağız inşallah. Bu akşamdan halledeyim çünkü yarın sabahtan işim var. Sabahtan o işimi hallederim. Ben bugün yapılabilecek tüm hepsini yapayım. Yarına çok bir şey bırakmayayım istiyorum. Allah da izin verirse, herhangi bir aksilik olmazsa arkadaşlarım bugün yapacağım. Evde o yüzden hani böyle işte börek yapacağım. Yufka yok. Pırasalı börek yapayım diyorum. Pırasa almadım ben pazardan. Çünkü bizim evde pırasa yiyen yok. Sadece kendime yapıyorum. Bu hafta da o yüzden almadım. Pırasa alayım diyorum. Şey alayım. Yufka alayım. Başka bir şey daha alacak. Çikolata sosu alacağım. Profiterol yapacağız. Yapacaklarımı anlatayım size. Profiterol yapacağız. Ben de aklımdaydı böyle ama Seda Hanım yazmış profiterol iyi olur diye. Evet. Olur. Profiterol yapacağım arkadaşlar. Tatlımız profiterol. Dereotlu poğaçam var buzlukta, ondan da çıkartacağım. Pırasalı muska böreği yapacağız. Börülce salatası yapacağız. Börülcem de arkadaşlar aslında var. Kurularımda. Onu atmamışım biliyor musunuz? Ama işte bir şey olmamış. Duruyor ama yetmeyebilir. Yani kavanozun dibinde şu kadar. Aslında o haşlandığı zaman çoğalır. Ama hani az da olsun istemiyorum. Gözüm az gözünsün istemiyorum. O yüzden börülce de alalım. Çıkmışken alalım yani. Markete uğrayacağız zaten. Bulursak inşallah. O da her yerde bulunmuyor. Fileye giderim. Belki vardır filede. Börülceyi alırız. <clears throat> Şimdi Ceylin'e gelmeyeceğim dedim ya. Arada da kontrol ediyorum ki gelmeyeceğim dedim ya. Çekip gitmesin. Görsün beni diye. Veya ben onu göreyim diye. Tatlımı saydım. Böreğimi saydım. Salatamı saydım. Ha, bir tane de kurabiye yapacağız. Şu üzerine ceviz veya fındık buluyoruz ya. O da çok güzel oluyor. Ondan yapayım. 5 çeşit mi oldu? 6 çeşit, 5 çeşit mi oldu? Yaptıklarımla beraber. 5 mi oldu?
<laughs> Sayamadım, dur sayalım. Börek, salata, tatlı, kurabiye, 4 olmuş. 4 olmuş. Ha bir de buzluktan şey çıkartacağım. Poğaçayı çıkartacağım. 5 çeşit olacak. Bugün salı, aynı zamanda Ceylin geç geliyor. Ben dedim ki hep bugün aklımdaki oydu sabahtan beri. Ceylin'e gelmeyeceğim dedim ama tamamen unuttum çünkü. İşte evdeki eksikleri almak için markete uğrayacağım ama dedim ki şimdi çıkmayayım sabahtan. Sabahtan boş yere market tekrar git tekrar gel uğraşmayayım. Ceylin'i alırım oradan. Burada DMR Market de var, File de var. Bütün marketler var bu cadde üzerinde. Hepsi var yani. Oradan Ceylin'i alır oradan geçerim dedim. O yüzden Ceylin'e gelmeyeceğim dediğimi unuttum arkadaşlar. Şimdi hep market ön planda ya, Ceylin arka planda kaldı <laughs> bu durumda. Ya bu durumda öyle olmuş oldu gerçekten. Odayı çok beğenmişsiniz. Ben de çok beğendim. Kemal de çok beğendi. Biz daha önce, Kemal diyor ki biz daha önce bunu neden böyle yapmamışız diyor. Hiç denemedik. Bir de o eşyalar o odaya girdiği zaman arkadaşlar o oda gözümüz o kadar küçük göründü. O kadar küçük göründü ki dedik ki eyvah bunların hiçbiri sığmayacak herhalde. Şimdi eşyayla dolu bir oda ve hani büyük odadan, öylesine büyük bir odadan bu odaya gelince gözümüzde çok büyüdü, sanki sığmayacakmış gibi geldi. Ceylin de illaki şey yapmayalım, ayırmayalım, şey olsun, birleşik kullanayım dediği için öyle koyduk. Diğer türlü de sanki sığmaz gibi düşündük herhalde. Bu şekilde çok geniş oldu. Fonu demişsiniz. Fonlar şey oldu diye. Akşam biz o fonları kapatıyoruz çünkü 3 tane ayrı store var ya, aralıklı arkadaşlar. Bizim balkonda bizim Ceylin'in odası da yan komşumun teyzenin mutfak balkonu. Mutfak balkona çıktığı zaman Ceylin'in odası görünüyor. Yani şöyle eğilip baksa görünür o aralarda. Eğilip bakacak birisi değil ama hani evdeki içerideki kişi için şey hani kendini rahat hissetmesi için perdeleri çekiyoruz. Fonları çekiyoruz yani. Ben bugün kuşaklarını bağladım. Çok güzel durdu. Çok tatlı oldu. Yarın bir gün annem babam geldiğinde de arkadaşlar en azından namaz kılacakları şöyle doğru düzgün bir ortam olsun. Ceylin diğer türlü o arada namaz kılınmaz. Yani kılınırdı ama zorlanırlardı. Ne gerek var insanları zorlamaya? En azından o da genişledi, iyi oldu, rahat da oldu. Orhan da geldiği zaman en azından orada yatar. Veya bir misafir geldiği zaman orada yatar. Aynı odayı paylaşırlar ama yatak ayrı olacak en azından. Çok çok iyi oldu yani her açıdan. Bakalım Ceylin gelsin de. Saatlerimiz 6.30 arkadaşlar. Kemal yok. Biz Ceylin'le beraber yemeğimizi yedik. Kemal Eskişehir'e gitti. Görev icabı gitti. Yarın gelecek. Şimdi burada yemek yerken dedim ki şu uzak şehire bakayım. Ben dün izlemedim çünkü bunu. Ben bilerek izlemedim çünkü bugün hazırlık yaparken izlerim diye düşünmüştüm. Ama asla Kanal D bunu hep yapıyor yani. Böyle part part yayınlanmışlar. Şu 12 dakikalık olanı izledim. O da en son şeymiş. En sonki kareymiş yani. En sondan başladım. <laughs> İstedim şansıma. Elim ona gitti, ne yapayım?
Neyse kalkayım. Kalkayım gidelim. Ne oldu diyecektim. Kalkayım şu bulaşıkları makineye yerleştireyim arkadaşlar. Sonra ya Allah ya Bismillah diyelim, başlayalım. Haydi bakalım. Ben geldim. Şimdi bugün de saat 9 olmadan bakayım saat kaç? Saat 7. 2 saate bitirir miyiz bütün işlerimizi? Bakalım. Yani şimdi ben yaparım ama fırında pişme süreleri olduğu için yetişmeyebilir. Neyse. Şimdi ilk ne yapacağım? Ben börülceyi ısladım ama sonra dedim ki niye ısladım? Keşke ıslamasaydım. Çünkü salatayı yarın yapacağım. Bugün yapmayacağım. Şöyle ıslattım. Ben bunu ıslatmadan da haşlıyorum çoğu zaman. Çabuk da haşlanıyor aslında ama hani bu tür şeyler, bakliyatlar gaz yapma özelliği var ya, en azından hani şöyle bir gazını suya bıraksın dedim. <laughs> İnsanları rahatsız etmesin. Şimdi börülceyi şeyde bulamadım, Demere Market'te. Onu fileden aldım arkadaşlar. Demere'den şöyle bir yufka aldım. Çikolata sos aldım. Pudra şekeri aldım. Onu dolaba kaldırdım herhalde. Sonra şöyle pırasa aldım. Başka ne aldım? Başka bir şey almadım. Fileden de bunu aldım. Geldim arkadaşlar. Bunu ısladım. Yarın haşlayacağım. Buna bir şey girmiyor arkadaşlar. Yarın çeker miyim? Çekerim herhalde ama yine de söyleyeyim. Buna dereotu, maydanoz, kapya biber, ister köz ister normal. Normal şekilde doğrayın. Benim kapya biberim yok. Buzluğa koyduklarım var. Onlardan doğrayacağım. Ne köz ne normal. Buzluktan çıkardım. Kapya biberi doğrayacağım. Keşke alsaydım. Hiç aklıma gelmedi. Öyle normal doğrardık. Sonra işte limon, bol miktarda ekşili, zeytinyağlı, tuzlu bir şey. Ekstra bir şey girmiyor yani buna öyle. İşte mısırdır. Ha bir de şey, turşu. Kornişon doğrayacağım. Benim kendi kornişonumdan. O da benim de turşu gitgide acılaşıyor. İnşallah acı bir salata olmaz. <laughs> Arkadaşlarım. Şimdi ilk ne yapacağım biliyor musunuz? Pırasayı hemen şöyle bir soteleyeceğim. Pırasalı börek yaptınız mı hiç bilmiyorum ama çok güzel oluyor. Mutlaka yapın. Bir kere de olsa deneyin. Pırasaları kavuruyorum. Havuç rendeliyorum. Beraber soteliyorum şöyle. İçerisine isterseniz şey de ekleyebilirsiniz. Yani tabii ki tuzunu, baharatlarını ekliyoruz. Peynir de ekleyebilirsiniz. Lor ekliyorlar çoğu zaman ama ben lor yerine çoğu başka peynirlerim varsa evde onlardan kullanıyorum. Birazcık da normal inek peynirinden eklemek istiyorum. Normal her zamanki yaptığım börek harcımdan yapacağım yine. Yoğurt, süt. Ben bunları niye anlatıyorum? Yapacağız zaten beraber. <laughs> Muska şeklinde de saracağız arkadaşlar. Ama önce bunu yapayım. Bu kavrulurken ben o sırada Ben o sırada ne yapayım? Ben o sırada profiterol mü yapayım, kurabiye mi yapayım? Neyse bakalım. Hadi bakalım. Şunları yıkayarak işlere başlayalım. Şimdi şöyle hemen pırasalımı şöyle minik minik doğradım arkadaşlar. Daha da minik doğrayabilirsiniz. Zaten sotelenecek. Bir tane de böyle irice bir havuç rendeledim. Tuzunu attım. Piştikten sonra da isterseniz karabiber ekleyebilirsiniz. Bu kadar. İçerisine yine sararken peynir de eklemek istiyorsanız harcın içerisine eklersiniz. Soğuduktan sonra. Şöyle soteleyeceğim. Bu hemen bir sotelensin. Tamamen suyunu çekene kadar. Şimdi bu oldu. Artık bunu soğumaya bıraktım arkadaşlar. Bunun da hamurunu yapacağım. Bu da soğusun. Kenarda yumurtalarını ekleyeceğiz sonra hamuru soğuduktan sonra. Bu ne? Profiterol. Bunun için bir su bardağı su koydum. 125 gram da tereyağı ve margarini ben karıştırdım. 125 gram tereyağı ve margarin. Bunu da yine aşamalı aşamalı yapacağız. Bu soğusun. Ben böreğin harcını da hazırladım. Buraya. Burada ne var? Burada da bir yumurta çırpmadım henüz. Bir yumurta, 2 yemek kaşığı kadar yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt var. Göz kararı koydum ama aşağı yukarı böyle. Hay Allah, amma da bağırdım be.
Ya çocuk ya ölseydi, ya kör kalsaydı.
Hay Allah.
Kızım şimdi babanla ikisi gelecek. Bana falan da deme anne.
Kadının şivesi beni öldürüyor ya.
Duymak istemiyorum. Kur'an baba ben de duymak istemiyorum.
Evet, yapıyoruz bakalım bir şeyler. Evet, bakın kaynadı arkadaşlar. Şöyle 200 ml bir su bardağı un ekliyorum. Böyle 2-3 dakika karıştıracağız. Şöyle karıştırayım. Altını kapattım artık. Bunu soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. Bu hamurun tamamen soğuması gerekiyor. Bunu en son yapacağız yani. Evet, şimdi en basitinden de bir kurabiye yapıyoruz arkadaşlar. Şu hepimizin bildiği kurabiye aslında ama yine de tarif vereceğim. Buraya üstüne bulayacağız kurabiyelerin. Burada şeker ve ceviz var arkadaşlar. Bir yumurtamızın sarısını ekledim. Beyazını üzerine ayırdım. Arkadaşlar şöyle bir yumurtanın sarısı, yarım su bardağı sıvı yağ, şöyle yarım su bardağı süt arkadaşlar, bir su bardağı pudra şekeri, bardaklarımın ölçüsü 200 milim, bir paket vanilya, bir çay kaşığı da kabartma tozu.
Hangi akılla, hangi mantıkla sen böyle bir şey söylersin? Ya o çocuk ölüm döşeğinde Ali, ölüm döşeğinde. Sen böyle bir şey nasıl söylersin ya?
Söylenmez. Cihan söylenmez ama sen anneni bilmiyor musun? Tanımıyor musun? Sadakat onun kendi doğruları var. Onun dışında kimseye inanmıyor, kimseye duymuyor biliyorsun.
Unu kontrollü ekleyeceğim.
Şahin entübe edildi. Kaya şu an ameliyatta. Çok yorgunsun. Bir de üstüne annenin söyledikleri kalırsan herkes ayakta kalabilir. Lütfen. Lütfen. Biliyorum çok yorgun.
Hamur birazcık fazlaca ele yapışıyor. O yüzden tariften şaşmayın yani. Hani un az geliyormuş gibi görünebilir ama gelmiyor. Tam ölçü. Şöyle.
Çok az kaldı zaten, sen merak etme. Tamam.
Kurabiyeler hazır arkadaşlar. Bunları göndereyim. Bu pişsin. Hemen arkasından profiterolü koyalım. Sonra da böreği yapalım. Daha profiterolün hamuru soğumamış çünkü. Ben bunu sarayım. Ama en son pişireceğim böreği çünkü pırasalı fırını kokutuyor.
Fidan Hanım tamam, iyi olacak, iyi merak etme. Cihan, siz yapmadınız değil mi?
Onlar yaptı tabii. Baba oğlum ulan ne biçim konuşuyorsun lan senin? Şimdi mi aklına geldi oğlum orada? He?
Cihan!
Şerefsiz anne. Lan o çocuk senin yüzünden o durumda. Sen nasıl bir babasın lan? Lan sen nasıl bir insansın ya? Ya o adam senin yüzünden orada yatıyor. Sen nasıl? Sen nasıl beş? Tamam teşekkür yapma. Sus yapıyorlar. İşini bitirecekler. Başka hastaneye götüreceğim. Yok
Saçmalama. Durum acil. Ameliyata hemen başlaması lazım. Madem babasını düşün oğlunu biraz.
Tamam herkes hiçbir taşkın çıkmadan konuşalım.
Peynir de ekledim kızlar.
Müsaade edin. Bakın.
Kendine sıktı, göğsüne sıktı, kendi sıktı.
Başına geçmek için kendi çocuklarının hayatını bile riske atan, onların hayatını bile görmezden gelen bir şerefsizin tekisin sen ya. Var. Ama bunların hiçbirini unutma. Hiçbirini unutma. Ben sana bütün bunların hepsini bedelini ödeteceğim. Ben ödeteceğim sana o bedeli Şahan Efendi. Ben ödeteceğim. Oğlumun hale geldikten sonra benim için hiçbir şey.
İkramlığım hazır arkadaşlar. Pişti, fırından çıktı. Bu tepsiyi kullanacağım şimdi. Buna başka bir şey boşaltacağım. Buna profiterolü koyacağım. Böreğim hazır. Sadece üzerine yumurta sürüp, yani birazcık harcım kaldı. Ondan sürüp susam ekleyip fırınlayacağım. Ama bu en son pişecek arkadaşlar. Bu pişecek. Fırında bir süre bekleyecek. Fırının kapağını hemen açamıyorum çünkü fos almasın diye. İnmemesi gerekiyor yani.
O yüzden bu fırında beklerken ben o sırada çayımı içerim. Çay demledim. Saat 8.30 bu arada. Çayımı içerim. Artık en sonda muhallebisini yaparız. Doldururuz. Bu da o sırada pişer. Güzel ayarladık. Hallettik. Şimdi bu tamamen soğumuş. Tek tek 3 adet yumurta kıracağım. Tek tek kıracağız. Tek tek çırpacağız. Makineye koydum herhalde. Bunu şöyle karıştıra karıştıra iyice yediriyoruz arkadaşlar. İsterseniz mikserle çırpın. Ama ilk etapta bunu böyle bir yedirmeniz gerekiyor kaşıkla. Hemen mikserle çırparsanız olmuyor. Şunu da boşaltayım şöyle. Tepsinin soğuması gerekiyor çünkü. Bu hazır. Bunun üzerini kapatırız. Dinlendire dinlendire hamuru 3 yumurtayı da yedirdik tamamen. Bakın hamurum artık yumurta hiç belli değil. Tam bir hamur oldu. Tepsi değişikliğine gittik çünkü buna sığmayacaktı. Şöyle kameram oynuyor mu diye bakıyorum. Oynamıyor. Şarja taktım. Şarjım bitti. Fırınımı ısıttım. Isınıyor yani şu anda. Şimdi şöyle şöyle ekleyeceğiz. Profiteroller çıktı fırından arkadaşlar. Şimdi börek fırına giriyor. Yani yaklaşık bir yarım saat falan pişti. 180 derecede. Benim fırın biraz çabuk pişiriyor sanırım. Şunu da şöyle döndüreyim. Evet, pişsinler bakalım. Böreklerim çıktı arkadaşlar fırından. Nasıl güzel kabardılar bakın. Şöyle mis gibi bir börek oldu. Diğeri de pişiyor burada. Sonra bakın bunları kestim ortalarını. Şimdi bunun çikolata sosunu sabah yapacağız arkadaşlar. Muhallebisini yaptım, soğudu. Muhallebisinde ne var? 2,5 su bardağı süt var. 1,5 çay bardağı şeker var. 3 yemek kaşığı un var. 1 yumurta var. Bir de en son piştikten sonra vanilya ekliyoruz. Şöyle dolduruyorum. Biraz daha kıvamlı olması gerekiyordu ama şöyle doldurup buna koyacağım. Bu şekilde de dolaba kaldıracağım. Sabah da artık çikolata sosunu dökeriz.
Bu da hazır arkadaşlarım. En son sabaha çikolata sosu dökülecek kaldı. Diğer böreğim de çıktı. Evet, bitirdik arkadaşlarım. Sadece salatam kaldı yarın için. Bir de çikolata sosumuzu yapacağız. Onu da öğlen yaparız Allah izin verirse. Şimdi bulaşık makinem çalışıyor. Bitmek üzere hatta. Gerçi bir iki bulaşık vardı, elimde yıkasam mı demiştim ama bitiyormuş bu da. Bunu yerleştiririm. Onları da makineye yerleştiririm tekrar. Kurutmayı beklettim. Çalıştıracaktım. Hem fırın hem bulaşık makinesi çalışıyor. Onu da çalıştırmayayım. Olur ya sigorta atar diye korkuyorum. Van'dan tedbirliyiz bu konuda biliyorsunuz. Fırın kapağında artık gideyim, onu da şöyle bir dönsün. Beyazlar yıkamıştım bugün. Öyle arkadaşlarım. Şimdi iki gün böyle hareketli olunca ben bugün bilerek geç başlattım. Sadece bu hazırlığımı çekmek istedim size. İyi yaptım mı? Bilmiyorum. İyi yapmışımdır. Umarım <laughs> severek izlemişsinizdir. Ben de artık bir dinlenme ihtiyacı hissediyorum açıkçası şu saatten sonra. Sizleri seviyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınız ve puanlarınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşürüz yarın inşallah. Allah izin verirse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.